Evet, merhaba değerli izleyiciler. Acil durum videosu ile karşınızdayım. OpenAI bir anda o3 ve o4 mini karşımıza çıkarttı. Zaten gelmesini bekliyorduk yakın vakitte. Söylentiler ortalıkta dolaşıyordu. Bazı kod satırları arasında o3 ve o4 mini'yi bulan insanlar hemen pat diye çekip bunu haber yapmışlardı. O yüzden beklediğimiz bir haberdi ama yine de inanılmaz heyecanlandırdı. Çünkü bazı özellikleri, en azından benim şu ana kadar baktıklarım arasında gördüğüm özellikler gerçekten inanılmaz ilgi çekici. Birincisi hem çok daha iyiler, ikisi de çok daha iyi. Hem o3 hem o4 mini hem çok daha ucuza mal etmişler. Özellikle o3 o1'e göre çok daha ucuz bir model haline gelmiş. API tarafında kullananlar için bu oldukça güzel bir haber. Ve de artık görseli de içinde işleyip görsel içerisinde de düşünmeye devam ediyor bile. Yani mesela siz görsel yüklediğinizde bu görseli chain of thought dediğimiz, yani zincir düşünme halkası arasında koyabiliyor. Mesela resmin birazcık da şurasına bakayım. Dur bak, resmin şurasında şu var, bir de şurayı inceleyeyim gibisinden, yani resmi parçalayıp da işleme alabiliyor. Ben birazcık sizlere OpenAI'nin kendi blog sayfasında, web sayfasında tanıttıklarından anekdotlar göstermeye çalışacağım. Ondan sonra bir tanecik deneme yapacağız. Çünkü bu bir ilk bakış, detaylı bir karşılaştırma ilerleyen günlerde gelecek. Şu an için planım o yönde. Şimdi bakmaya başlayalım. o3, o4 mini ve o4 mini High adında 3 tane model çıktı. o3 en güçlüsü, en kallavi olan modeli. o4 mini ve o4 mini High ise hızlı çalışan ama yine zekasından da ödün vermemiş model olarak bizlerin karşısına çıkıyor. Bunların hepsi internette aramayı destekliyor. Hepsine dosya yükleyebiliyorsunuz. Artık buralarda herhangi bir kesinti olmaması yine oldukça güzel. Ya burada özellikle veriler konusunda şimdi sizlere grafiklerle de bunları destekleyeceğim. AIME 2024 ve 2025 matematik sorularında mesela çok büyük bir sıçrama burada görmekteyiz diyebiliriz. Yani %93.4 o4 mini, o3 91.6, o4 mini mesela daha yüksek almış. Bu ilginç bir sonuç. AIME 2025'e baktığımızda o3 yine o4 mini'den bir nebze daha düşük almış. Bir iki soruda yani herhalde yanlışlık yapmış gibi duruyor ara sıra. GPQA Diamond burada fen bilimlerinden, fizik, kimya, biyolojiden doktora seviyesinde çok zor sorular sorarak yapay zekaları test ediyorlar. Burada o1 ve o3 mini'den yine yüksek skor alıyor. Hem o3 hem de o4 mini. Bu da Humanities Last Exam denilen çok zor bir yapay zekalara tabi tutulan bir test biçimi var. Burada bütün yapay zekaları bu teste tabi tuttuklarında şimdi bu baktığımızda o1 Pro %8, %10 barajını bile aşamamış. o3 mini %13. Derin araştırma, bu Deep Research özelliği ChatGPT'nin içerisindeki %26. o3 Python ve Browser Use araçlarıyla beraber kullandığı %25. o4 mini herhangi bir browser use aleti vesaire hiçbir şey kullanmadan %15. o4 mini yine browser use aletleriyle %17. o3 %21 barajını açıyor. Herhangi bir tool kullanmadan hem de bunu yapıyor. Oldukça bunlar güzel skorlar. Yine burada multimodal testlerine baktığımızda yine hatırı sayılır şekilde yüksek olduğunu görmekteyiz. Özellikle görsel matematik akıl yürütme sorularında MathVista'da o1 %71 alırken o3 86, o4 mini 84, çok iyi sonuçlar bunlar. CharXiv akıl yürütme, bilimsel şekilde akıl yürütmeye geldiğimizde yine %55'ten 78'e 72'ye yükselmesi yine çok güzel. Ama asıl işin güzel tarafı kodlama. SWE Bench Verified testinde yazılım mühendisliği tarafında kodlama alanında çok zor sorular soruluyor bu testte. o3 ve o4 mini yani sıçrama yapmış. %50 barajını açmaya geçtim. %70'lere tavana ulaşmaya başlamış yavaş yavaş. Yani kodlama konusunda çok çok iyi model olduğunu görebiliyoruz demek ki burada. Burada IDER Polyglot kod düzenleme konusuna baktığımızda yine o3 ve o4 mini hatırı sayılır bir biçimde yüksek. o4 mini o3 mini'den çok bir burada fark attığını söyleyemeyiz ama o3 bayağı bir üstte. Yine burada çok dönüşlü talimatlar ölçeklendirme, aracılı tarama. Yani burada agent kullanımı kısmındaki yeteneklerine bakıyorlar. Yine agent kısmında da hatırı sayılır bir yükselme görmekteyiz. Yine oldukça güzel sonuçlar burada yer almakta. Yine burada işlev çağrısı, yani tool araç çağrısındaki doğruluk oranına baktığımızda yine burada hatırı sayılır bir yükselme yine görmekteyiz. Yani her noktada bayağı iyi bir yükselme görmekteyiz şu an için. Hem o3 hem de o4 mini hem de o4 mini high hepsi çok başarılı gibi duruyor. Ama benim asıl heyecanlandığım kısım görüntülerle düşünme özelliği. Burada bir görüntü yüklediğinizde mesela bak burada bir ships in the crop. I think I missed ships in the crop. They seem to be off the left. I'll zoom in to better inspect. Yani böyle yakınlaşıyor. Bak şurada bir şey kaçırdım. Bir tane gemi kaçırmıştım. Oradaki gemiyi bir yaklaşayım da tekrardan bakayım falan filan diyerek böyle resmin içerisinde daha detaylı bakarak bir analiz, bir düşünce tarzı oluşturuyor. Çok güzel bir şey. Bu inanılmaz güzel bir şey. Ve ilk defa görüyoruz bunu. Başka bir modelde gördüğümü hatırlamıyorum. Ve çok da güzel bir şey. Görsellerden bilgi çekmek olsa yani çok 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 daha başarılı model olacaklar gibi duruyor. Bunları uzun test videomda kullanacağız. Ben sadece bir tane soru sormak istiyorum. Her zaman yaptığım gibi sorduğum çok zor bir soru var. Satranç oyunu yaptırma sorusu. Onu yapacağım. Bakalım orada optimum sonucu elde edebilirsem tamam oldu bu iş diyeceğim. Ve daha detaylı karşılaştırmayla hep beraber sonuca ulaşacağız. Ajan takım kullanımına doğru diyor. Burada yine ajan kullanımı, yani agent kullanımından bahsetmişler. Browser use kullanımı vesaire ya da code execution kullanımı. Bunların kullanımı konusundaki başarılarından bahsetmişler. Mesela burada matematik sorusu çözdürmüşler. Hem O3'e hem O1'e araştırma matematiği. Oldukça zor bir soru kendisi gibi duruyor. Şimdi burada ne yapmış mesela? Uzun bir düşünce chain of thought'a girmiş. Burada Python analizi yapmaya başlamış. Düşüncenin içerisinde bu analizi yapmaya başlamış.
Burada devam etmiş. Bir sürü Python analizi yapmış. Ve sonrasında sonucu bulduktan sonra çözüm yolunu burada bizlere açıklamış. O1'e bakalım mesela. O1 dümdüz düşünmüş. Herhangi bir Python analizi gördüğünüz gibi bulunmamakta. Ve sonucu bizlere sağlamış. Sonuca baktığımızda ama sonuç gördüğünüz gibi yanlış. Doğru değil sonuç. Şimdi bahsedelim, başka bir örneğe bakalım. Mesela bilime bakalım. Yine burada pil teknolojisindeki son atılımların önceki nesillere kıyasla elektrikli araç menzili, şarj hızı ve benimseme oranları üzerinde nasıl bir etkisi oldu? Bununla alakalı bir işte araştırma yapmasını istemiş. 5 saniye boyunca düşünmüş o1, 40 saniye boyunca o3 düşünmüş. Mesela o3'ün düşünmesine bakalım. Bakın internette arama yapmış, kaynakları aramış. Burada bütün kaynakları arada bütün kaynaklara da bakabiliyorsunuz sonrasında isterseniz. Burada bu kaynaklardan, webde yaptığı aramalardan, her şeyden burada bahsediyor. Yani kendi içerisinde ajanları da kullanabilen çok özel model olmuş o3. Yani gerekirse internete gidiyor, gerekirse code execution kullanarak kendi başına kodlar yazıyor, bunları çalıştırıyor, deniyor. Olmadı mı tekrar yapıyor vesaire vesaire. Yani kendi içerisinde bildiğiniz çalışıyor. Bu birazcık bana Manus AI'yi hatırlattı. Manus AI de aşağı yukarı böyle çalışıyordu ve çok havalı. Hem havalı hem de faydalı bir özellik bu. Bayağı bir düşünce sürecine giriyor. Burada webde aramalar yapıyor. Bir sürü arama yapmış yine. Yine burada bulduğu sonuçları değerlendirmiş. Burada sonrasında grafikler oluşturmuş bizlere. Sonra bu verilerin bize ne gösterdiğini burada belirtmiş. Tablo oluşturmuş. Vesaire vesaire. O1'de böyle bir şey yok. O1 düşünmeden direkt cevabı yapıştırmış. Burada Python kodları yazmış birkaç tane de. Ama yani O3'ün yaptığı çok daha özel. Spor mesela. 2003 sezonundaki yeni yeni saha saati kuralı önceki sezonlara kıyasla atıcı performansını ve oyun sürelerini nasıl etkiledi diye bir soru sormuşlar mesela. Yine internette arama yapmış burada gördüğünüz gibi. Sonrasında bu internette aradıklarını analiz etmiş, Python kodları yazmış ve sonrasında grafikleri oluşturmuş, tablo oluşturmuş ve sonucu çıkartmış karşımıza. O1 ise sadece dümdüz düşünüp sonrasında bizlere şöyle bir sonuç vermiş. O1'in cevabı daha uzun ama O3'ün cevabı daha nitelikli gibi duruyor şimdi gördüğüm kadarıyla. Çok detaylı bakmadım. İşte detaylı baktığım video birkaç gün sonrasında gelecek. Bu sadece bir ilk bakış. Görsel akıl yürütme. İşte bakın burası işin en güzel tarafı. Saat 12 zaten 4'ü gördüm sürelerini her ve her gösteri arasındaki 10 dakikalık bir tampon dikkate alarak tüm ilgi çekici yerleri ve gösterileri gördüğünden emin olacak bir planlama çıktısı almasını istemiş. 2 dakika 49 saniye boyunca düşmüş. Bakın burada görüntünün her tarafına bakıyor. Bir daha bakıyor, bir daha bakıyor. Bir yakında bakıyor, bir ortasına bakıyor, bir sağına, bir sütununa, bir satırına. Yani her tarafını ayrı ayrı analiz edip bu analizlerden bütün sonuçları çıkartıp en son sonucu bizlere sağlıyor ve mis gibi de bir sonuç çıkıyor. O1 ne yapıyor? O1 dümdüz burada 51 saniye boyunca düşünmüş ama düşünmüş sürecini burada belirtmemiş bize ve sonrasında sonucu çıkarmış. Ama tabii O3'ün sonucu çok daha güzel ve çok daha nitelikli. Yani burada her noktada çok daha başarılı model olduğu aşikar O3'ün. Bu özellikler gördüğüm kadarıyla O4 Mini'de de var. Onlara da sonra geleceğiz. Burada para karşılığında aldıkları performans başarımını bir grafiğe dökmüşler. Daha görsel bir şekilde görebilmemiz açısından. o3 Mini High mesela. o3 Mini High, o4 Mini High'dan geride. Ücret olarak da geride, performans olarak da geride. o4 Mini High ücret olarak çok az daha geride ama performans olarak o ücretin karşılığından çok daha fazla ileriye çıkmış model. Bu AIME 2025 için bu arada sadece. AIME 2025 kısmına bakıyoruz. GPQ'ya baktığımızda, yani fen bilimleri kısmındaki başarımına baktığımızda o3 ve o4 mini aşağı yukarı başarılı. Medium ve low tarafında o başarım birazcık daha artıyor. Özellikle low'da ciddi manada artıyor. O1 ve O3'e geldiğimizde AIME 2025'te O1 ile o3 arasındaki fark işte burada çok ilginçleşiyor. Fiyat konusunda çok daha ucuz bir model o3. Çok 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 daha ucuz bir model ve çok daha başarılı bir sonuç vermiş bizlere. o3, o3 Low da yine çok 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 daha ucuz model ve çok daha başarılı bir sonuç vermiş. Sadece o3'ün düşük hali O1'in düşük halinden birazcık daha kötü bir sonuç vermiş. O ama önemli değil. Yine GPQ'ya baktığımızda, yani fen bilimleri sonuçlarına baktığımızda durum yine aynı gördüğünüz gibi. Burada güvenlik kısmından bahsetmişler ve sonrasında da nereden erişebileceğinizden bahsetmişler. Şunu söyleyeyim, şu an ChatGPT'nin Plus veya Pro üyesiyseniz, ki Pro üyesi olduğunuzu çok zannetmiyorum. Plus üyesi olduğunuzu varsayalım. Yani 20 dolarlık, aylık 20 dolarlık üyeliğe sahipseniz şu an erişebiliyorsunuz modellere. Ve işte bu kadar. Bize tanıttıkları şeyler bunlar. Videosu da var isterseniz. Gidip ChatGPT, OpenAI'ın YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Ben şimdi sadece tek bir soru soracağım. Çünkü bu soruya vereceği cevabı inanılmaz derecede merak ediyorum. Şöyle açalım notlarımızı. HTML üzerinde çalışan, zorluk seçilebilen ve açılışları adlandırabilen bir satranç oyunu tasarla diyeceğiz. Bunu artık yapay zekalar aşağı yukarı kavramaya başladı, güzel yapmaya başladılar. Gemini 2.5 Pro güzel yaptı mesela. GPT 4.1 de fena yapmadı. Claude da güzel yaptı. Claude'un 3.7 Sonnet modeli de kodlama konusunda çok başarılıydı. Bir saniye, kopyalamamışız. Şimdi ben bu videoyu kesmeyeceğim için tabii bütün bu hataları falan siz de görüyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Bu videoyu çok hızlatmam lazım. Çünkü hemen atalım bakalım ortaya nasıl yapacak, çok merak ediyorum. Ve yine Canvas çalışıyor mu o3 üzerinde? O da benim ilgimi çekiyor bakalım. Umarım Canvas çalışıyordur. Şu an akıl yürütmeye başladı bakalım. Nasıl bir akıl yürütme sistemi kuracak. Buraları kesmeyeceğim. Hem ne kadar uzun sürede düşündüğünü de siz de görün istiyorum. O yüzden buraları direktman pat diye önünüze fırlatacağım. Şu an düşünmeye başladı. Satranç web uygulaması istiyor. Ne yapacağımı düşünüyor işte. Tam olarak nasıl ilerleyeceğimi düşünmüyorum. Ama detayları netleştireyim diyor. Ve evet, Canvas çalışıyor bu. Birinci güzel bir haber. Kodları yazmaya başladı.
Ve gördüğüm kadarıyla hızlı çalışıyor şu an. Yani bayağı hızlı çalışıyor. Bu da oldukça güzel. Yani O1'in eski hali bayağı yavaş çalışıyordu şu anki haline kıyasla, O3'ün haline kıyasla en azından. Bakalım ne kadar uzun bir kod satırı yazacak. Gemini bayağı bir suyunu çıkarmıştı çünkü uzun bir kod satırı yazmıştı. Kısa tuttu. İlginç bir şekilde. Canvas'a bıraktım diyor. Projeyi ayağa kaldırmak için diyor. Yani proje bu haliyle çalışmayacak mı bakalım. Merak ediyorum. HTML tabanlı yap diyelim. Çünkü şey yapmış, React tabanlı yapmış. HTML tabanlı yapmasını istiyorum ben. Çünkü React tabanlı yaptığı için şu an Canvas tarafında çalışmıyor. Hata verdi. Videonun biraz hızlı çıkması lazım olduğu için çok da üzerinde şu an düşünüp de uğraşabileceğim bir durum değil bu. Baştan o yüzden sıfırdan yapmasını isteyeceğim. HTML tabanlı bir şekilde yapsın. Yine düşünmeye başladı. Evet, hala düşünüyor. Yazmaya başladı. Tamam, HTML'e çevirdi. Bu güzel. Tabii şimdi sıfırdan yazmaya başlayacağı için biraz sürecek muhtemelen. Umarım hızlı bir şekilde tamamlayacaktır. Şu konsolu kapatalım. Konsolla bir işimiz yok. Oo, hızlı yazıyor yine düşündüğümden. Güzel. Böyle hızlı olsun, canımı yesin. Çok kısa bitirdi ama. Bakalım çalışacak mı? Çalışmadı. Allah Allah. Hatayı düzelt diyelim. Yani şu an O3'ten beklemeyeceğim tarzda hatalar geliyor. Gemini 2.5 Pro çok daha başarılı bir şekilde yapmıştı modeli. Yani şaşırttı benim. Kötü anlamda şaşırttı hem de, bu birazcık şaşırtıcı oldu. Bayağı sıkıntılı bir şekilde yaptı. Olmadı bir o4 mini'yi de sormayı denerim. Eğer o da yapamazsa artık sonrasına bakacağız gibi duruyor. Çünkü bir de bakın, sorunun başında ben şöyle bir şey göstereyim size. HTML tabanlı yapmasını özellikle istedim. Yani HTML tabanlı yap dedim ama ona rağmen o kendi kafasının dikine giderek React tabanlı yapmaya çalıştı ve işler birazcık sarpa sardı. Bakalım Ve yine hata verdi. Yok, O3'ten şu an bize fayda çıkmayacak gibi duruyor. O yüzden o4 mini High'a geçelim biz. Aynısını buraya soralım. HTML üzerinde çalışan bir satranç oyunu yapmasını isteyelim. Bakalım o4 mini High nasıl yapacak ve orada Canvas çalışacak mı? O da merak konusu. o3 mini High'da çünkü galiba çalışmıyordu Canvas en son. Evet, çalışıyor. İyi. o4 mini High'da da çalışıyor Canvas. Bu da oldukça güzel. Ve evet, HTML olarak yazmaya başladı. Şu an bir sıkıntı göremiyorum. Düzgün bir şekilde yazıyor. Yine kısa bir kod listesi yazdı. Bakalım çalışacak mı? Umarım çalışır. İzin ver diyelim. Ve evet, hiçlikle karşı karşıyayız. Hiçbir şey yok. Sıfır. Neden böyle oldu? Tekrar açayım. Konsolu aç diyelim. Çalıştırılıyor diyor. Acaba internetten veri çektiği için mi bu kadar uzun sürüyor şu an? Hiçbir fikrim yok. Diyelim beyaz ekranda kala kalıyor. Düzeltir misin diyelim. Yani bu beklemediğim bir sonuçtu birazcık. Kesinlikle bunu söyleyebilirim. Şu an o3 ve o4 mini ile alakalı bütün hype'ım bir anda hayal kırıklığına doğru gitmeye başladı ufak ufak. Yani çünkü artık çoğu yapay zekanın rahat rahat yapmaya başladığı satranç oyunu yaptırma promptunda bu kadar üstünkörü sonuç vereceklerini pek düşünmüyordum. Bakalım. Yani evet, yaptı ama mesela menü tasarımı çok basit. Fazla basite kaçtı. Ya bunları promptlarla düzeltebiliriz tabii. O önemli değil ama yani mesela Claude'un yaptığı sonuca baktığımızda veya Gemini'nin yaptığı sonuca baktığımızda onların verdiği sonuçlar çok daha iyiydi. Tabii düzgün çalışıyorsa ki çalışmıyor. Ön izlemesi yapılamıyor diyor. Tahta düzenli diyelim. Hiçbir şekilde çalışmıyor. Mavi diyelim. Çalışmıyor. Hatayı düzelt diyelim. Bakalım düzenlesin. Yani biraz hayal kırıklığı yaşıyorum şu an. Gerçekten hayal kırıklığı yaşıyorum.
Bunu da düzelt diyelim. Yani neredeyse kodu ben yazacağım birazcık daha ileri gidersem. Büyük bir hayal kırıklığı oldu benim için şu an. Belki de daha yeni yayınlandığı için optimize edilmemiştir diye iyimser bakmaya çalışıyorum olaya şu an. Olabildiğince iyimser bakmaya çalışıyorum. Yani bu kadar hype'lanmış modellerin bu kadar hatalı bir şekilde çalışması çünkü akıl alır gibi değil, kabul edilebilir hiç değil. Yani hiç değil, kesinlikle değil. Bir daha deneyelim. Daha da çalışmazsa yok, olmuyor. Yok, yapamadık arkadaşlar. Maalesef birazcık hayal kırıklığıyla dolu bir video sonu oldu. Hem o3 hem o4 mini satranç oyunu yapma konusunda bayağı nazlı çıktılar. Bunu daha detaylı videoda daha detaylı bir şekilde derinlemesine bakacağız. Onları birazcık terleteceğim, yoracağım o videolarda. Şu an paçayı sıyırdılar diyebilirim benden. Bir süreliğine rahat olsunlar ama bundan sonra onlara rahat yok. Onlara <laughs> zulüm var diyelim. <laughs> Yok, o kadar değil. Abartmayalım. Ama biraz yoracağız kendilerini yani. Madem bu kadar naz niyaz yapıyorlar, ya hak ettiler. Birazcık yorulsunlar. Yapacak bir şey yok. Ve video bu kadar da modellerle alakalı bütün fikirlerinizi aşağıda yorumlar bölümünde benimle paylaşmaktan kendinizi geri koymayın efendim. Ne isterseniz yoruma yazabilirsiniz. Eleştiri, yorum, ne isterseniz bütün yorumlarınızı cevap veriyor ve onları dikkate alıyor olacağım. Eğer ki video hoşunuza gittiyse ve kanalıma da destek olmak isterseniz kanala abone olup videoyu beğenmeniz benim için çok büyük iki destektir. Lütfen bunları da esirgemeyiniz eğer ki böyle bir isteğiniz var ise. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.